Selam millet, ben Gibbs. Kerem'le War Thunder oynuyoruz. Bir bölüm çekmiştik önceden sanırım, değil mi?
Hı hı.
Evet, böyle bir şey. Yine aynı savaş. Ama oyunu ben silmiştim, yeniden yükledim ve üyeliğimi de unuttum. Baştan böyle uçaklarla.
Hazır de.
Hazır. Ee, öyle Sovyet izni. Neyse. Hadi.
<laughs> Mına.
<laughs>
Mına. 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 Mına.
Ya oğlum.
Başladı hadi. O ben dört uçak. Tamam.
Kerem arkamdan bana geliyor.
Süper oluyor lan yaptığın şey. Dur bekle, öne ben geçeyim, ben yapayım onu, sen gör.
Hızımı yavaşlattım hadi.
Geliyorum. otuz, sıfır otuz, sıfır yirmi, sıfır on.
on, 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 dokuz.
Tamam.
Yap bakayım. Biz kim görmüyor. Biraz aşağıdan yapacağım. Çünkü hava, havadan dolayı göremiyorum. Vay, çok şekil oluyor. D N A zinciri gibi.
Sağda adam var bak. Oha! Tek vuruşta kritik hasar vurdum, adam direkt yandı. Bana ateş etmeyin lan.
Adam öldü mü?
Ölüyor.
Öldü. Düşman vurma yardımı.
Sen bana da. Adama bir kere vurdum, kritik vuruş vurdu, adam direkt yanmaya başladı.
Tabi seninki çok seksi ateş ediyor. Benimki o kadar güzel ateş etmiyor.
Sağda gel.
Sağda. Bir kilometre.
İki tane var. Üstteki benim, alttaki senin. O niye he?
Mına mına.
Oo.
Mına mına.
Salak ağaçlara girdi.
Mına mına. Vurulmuyor lan. Yapacağınız uçağı sikeyim.
Çarpışmayalım.
Ne düşman vurma yardımı lan, ben vurdum resmen. Mına mına. Mına mına. Mına mına.
Mına mına. Mına mına. Yeter hadi.
Ne zaman da olacak bu ya? Silah tutukluk yaptı.
Çok durdu, çok çok dur.
Cephane tükendi. Tamam. Al.
Araçlara vuracağım ey. E, en güzeli.
Ya yine düşman vurma yardımı. üç oldu. Hava asisti serisi üç.
Oo, iki yüzle gidiyormuşuz. Bombalama alanı var burada. Bombalayan bombalayabilir yani. Şurada, şurada da araçlar var.
Bekle, geliyorum oraya.
Tank lan, tanka işlemiyor harbiden ha.
Diyorum sana orta tankın işlemez. O çizgilere anca ya füzeyle ya da bombardımanla. Karşıda beş kişi var. altı.
Ben o zaman yer birimlerini şey yapıyorum. Neydi şu yerler, topçular var ya.
yedi, sekiz. Bence girme. dokuz. Ama onlar yarısı şeye gidiyor, yarısı sana geliyor.
A A A'lar var ya, onları patlattım ben.
Kaçsana sen.
Ühü.
üç kişi sana giriyor şu an. Salak düştü bir tanesi. Kendi kendine. Yardım ediyorum sana.
Patlayacağım var yer birim.
Yardım ediyorum, yardım ediyorum. Düşme, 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 düşme. Arkandayım. Dön, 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 dön. Benim gibi dön. Geliyorum arkadan. Çarpıştı ikisi. Helal. İki tanesi düştü.
G G easy.
Çarpışıp.
Lan gene ateş ediyorlar bana.
Bir tane daha var arkanda, ben ateş ediyorum ona. Kanatları simsiyah oldu. Tamam, onu da aldım ben.
Benim de simsiyah. G G.
Hey.
Lan gene ateş ediyor be.
O değil de acayip
Bir bitmediniz amına.
<laughs> fena şey yaptın ha. Adamlardan kaçarken döndün ya.
He.
İkisi birbirine girdi.
Yalnız ben yine düştüm şu an, vurdular beni.
Seni vuracağım diye ikisi birbirine girdi.
<laughs> Ezikler. Beni Huriyans vurdu, Huriyans.
Beni de vuruyorlar. Beni de vuruyor.
Biraz daha gayret. Zafer bizim olacak.
Ohoho. Lan bir tane uçak aldım ama öleceğim. Öldüm.
Sovyetler siker acı acımayacak. Şehir ne güzelmiş. Hadi şehir tarayalım.
O değil de efsane döndün ha.
Ben mi?
Evet, bir tanesi sana geleceğim diye yere düştü artık döner.
Sen gördün mü o videoyu? Sen o sahneyi gördün mü?
Evet.
Tamam o zaman o şey da sen videoyu çekmiyorsun amına.
Çeksem.
Güzel olurdu.
Ben şu an ne yapmışım? Çok güzel şeyler yapmışım. yedi yer hedefi, iki asist, sıfır uçak.
İki adam üç asist.
Sen mi?
Aha. Sen sana vuracağım diye biri yere çakıldı. Artı sana dön dediğimde döndüğün için ikisi birbirine çarptı. Arkandakini de ben aldım ama sana yukarıdan gelen biri öldürdü. Mükemmel anlattım. Arkanda adam var. Başka birini kovalıyor ama.
Oo.
Geliyorum, ölme.
İmha edilen uçak. Pilotu vurdum lan herhalde direkt.
Öldün değil mi?
Sağ kanat gitti benim sadece.
Kritik vuruş yemişsin ama bak. Bence git dön. Yani in. İniş yap. Ben arkandayım.
Nereye iniş yapacağım? Yere inişin inici oluyor mu?
Bana doğru gel, bana doğru gel. İniyor.
E, tamir etmez ki yere inince.
Ediyor.
Oha, düşman vurma yardım adam. Ya sen ya dayı ya.
Oğlum iniyor iniyor. Sen git benim arkama doğru gel. Ben adamlara şey yapıyorum.
Bekle şu Hurri'yi vuracağım.
Öldü.
Hasar üç x.
Karşımdan bir uçak geliyor.
Sen kaç kişinin arasındasın lan?
Yuh!
dört. dört kişinin arasındasın sen.
Direkt motoru vurdu.
Yanıyorsun sen şu an, duman çıkara çıkara.
Aynen. Direkt motoru vurduğu için.
Seni vuranları ben vuracağım. İyi gariban düştüğü yere bak.
Evin içine indim. Bile bile indim ha.
Oha, korgan ne lan?
Bufalo vurdu seni.
Vay, hacı bunlar çok güzel uçak var ya. Bendeki ezik ama.
Bendeki de.
Bizdeki ezik işte, adamlar da çok güzel vardı.
Oğlum uzun süre girmediğimiz için sıfırlanmış olabilir veya oyun sıfırlandı.
Yok hacı, biz yeni kurduk ya. Baksana ismim değişik abi.
Hayır benim aynı ama ben de sen gibi geliştirmiştim.
Aynı ikimize hatta MiG falan vardı bizde. MiG vardı, lag vardı, başka ne vardı?
Artık yok.
Ee, U on altı Type vardı. Hatta U on altıyı geliştirmiştik.
U değil I.
I işte. Hatta bomba atıyordum ben. Dı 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 dı.
Bombardımanlar vardı bizde.
Al işte. Bombardımana sataştım, motora vurdu.
Şu görüntü çok iyi ya. Şöyle içinden doğru sağa sola bakıyorsun. Aha.
Motor gitti benim.
Tanklar bizim bölgeye gidiyor. Verilen görev tamamlandı. Ne görev verdin ki bana?
Bana da öyle dedi.
Tankı çizmiyoruz bile lan. Böyle devam edin. Zafer bizim olacak.
Beni görüyor musun?
Hayır. Bir dakika. Görüyorum.
Motor durdu. Şu an o şeye inmeye çalışıyorum.
beş kilometre ötesinde altı kilometre hatta.
İnersem harika olur.
Adam. Absolutely adam.
Aynen. Hadi be. Kaldır başını yukarı. Az kaldı lan.
Sizde resimde kaç üçgen var?
Ne?
<laughs> Sizce resimde kaç üçgen var? Abi adamı hiç hasar veremiyorum ya, ona yanıyorum ya.
Hadi az kaldı, az kaldı. Git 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 git.
Git abi git. Olamaz ya. Ha tamam oldu tamam. <laughs> Alana girdik.
Ebenin iki tane uçak varmış arkamda. Birisi Buffalo, birisi bir şey. Abi üç uçak vuramadım ya. İşlemiyor ki abi. Bozuk. Siktir et, yak bir sigara. Amına kodum Buffalo, seni sikeceğim şimdi.
Kalkış. O tam ediliyormuş bak uçak.
Yere inince mi?
Hı hı. Yere değil. Havaalanına.
E ben bir kere indiydim hatırlıyorum. Tamir olmamıştı.
Tamir ediyor lan. Hatta cephaneler de şey yenileniyor.
Kanka adamla burun buruna çarpışacağız.
Uçağı yere çakıp.
Hasar verdim, adam bana veremedi. Za ezik.
üç adam vurmuşum. dört asistim var. iki kere ölmüşüm.
Kaç adam vurmuşum?
Ben üç adam vurmuşum.
Ben bir adam vurmuşum.
Sen bir.
Ben eziyim. Bana vuranın ben var ya. Uf, vuruyordu az daha, üstümden geçti gavat. Sen benden daha çok oynadın ama.
Hadi bas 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 bas. iki yüz otuz, iki yüz kırk, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş, seksen, doksan, free, üç yüz, üç yüz onla kovalıyorum free. Ha, free vuruyorlar. Za vuramadı ezik.
Öleceksin mi artık?
Kim?
Adam.
Absolutely adam. Kesinlikle adam.
Ne yardımı be? Ya of. Pencere modunda oynuyorum. Pencere modunda oynuyorum ya. Hey. Mete.
Hasar hasar. Ha ha ha.
Pencere modunda oynuyorum ya. Skype şeyde gözüküyor oyunda.
İmha edilen uçak ha.
Mouse'u yukarı çekerken ona çarptı. Sonra oyun dondu. Kendi adamla çarpıştım. Kanadım kırıldı.
Aferin.
Kanadımı kırdılar, uçamadım anne. Geliyorum.
Ben şu an gösteri yapıyorum ama.
Lan oğlum arkandayım.
Yavaşla da yan, yan yana gidelim lan gel. Yavaşla azıcık.
Tamam yavaşladım.
Nasıl yavaşladın? Kaçla gidiyorsun lan sen?
iki yüze düştü.
Ben iki yüz yetmişe gidiyorum. Azıcık bas.
Hadi.
Bas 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 bas.
Tamam yavaşla yavaşla. Hadi.
Hızlanıyor musun sen?
Hayır. İlerlesene sen.
İlerliyorum şu an, basıyorum iki yüz seksenle gidiyorum.
Bence. Ha ben yavaşlamamışım. üç yüz yirmi ile gidiyor bu. yüzde elli ile çalıştır motoru.
Benim yüzde yüzle çalışıyor şu an iki yüz seksen. Ateş ediyorlar, hey daha saldır ona.
Lan tarıyorlar.
Solda. Sağa geçti.
Vurdum.
Ben vuramadım, hayvan gibi dönüyor uç. Hay ananın, yukarı kaçıyor ya.
Bir daha vurdum.
Hani bize yazık uçak var ya, kalkamıyor ya baba push.
Bir daha vurdum. Kritik hasar. O bende.
Ah.
Bir daha hasar.
Adam havaalanına indi.
Ver artık be.
Çakacağım o adamı. <laughs>
Oh be, bende. Geliyorum. Vurdun değil mi onu?
Vurdum.
Adamlar sağda bak. Bir adam görünüyor ama gel topçuları patlatalım biz.
Ne? Nereden? Sen ner ne taraf? Ben taraf, benim tarafım mı?
Sola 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 ha.
Kurgan var, o şey patlamıyor yalnız, sana söyleyeyim.
Korgan mı o?
Aynen patlamıyor.
Ya o zaman o füzeyle gel.
Füze mi attın sen ona?
Adam ha?
Bir kişi füze attı, patladı o sen geçince.
Aa. Arkanda mısın?
Hayır, neredesin sen? Tam arkandayım.
Evet gel yukarı gel. Bak mesela adama nişan alıyorsun ya.
Hmm.
Adamın üzerinde beyaz bir şey çıkıyor hani.
Yo.
Yaklaşınca.
Ee.
Alta basılı tut o zaman. O kilitlenince o hani o adama şey olunca ona doğru dönüyor otomatik.
Ana neymiş lan, ben onu bilmiyordum, mal mal dönüyordum.
Ben de yeni şey yaptım. Oğlum niye ona dön? Of. Gördün mü?
Çarpıştınız mı?
Hayır.
Oha! Tek attı adam amına koyayım.
Füze attı.
Sana mı füze attı o?
Aha.
Bana mı füze attı acaba?
Görev bitir.
Acı o zaman adam gibi gelmiyor ya görev bitirince.
Geliyor. Bekleyeceğim mi öyle?
Görev bitir dedim, ben de çıktım abi. Sik sik ansiklopediye bakmayı unutma. Sik sik yazmışlar lan.
Ee.
Vay amına. Atla. Tamam, aferin. Aferin. Şu araştırmadan şeye bakayım.
Hmm.
Abi on altıyı research etmek istiyorum ben. Edemiyorum.
Ede- edersin bak. Araştıra bas sol altta.
E sıfır diyor abi. Ya kaz research gel.
Sol altta araştıra bas.
E bastım.
I on altıya bas.
E bastım. E.
İki kere bas.
E zaten altında research yazıyor, in research.
Tamam işte o zaman yeni başlamış.
E dolmuyor.
Dolar şimdi.
Yo, bir sava savaştan önce yapmıştım. Savaşta hiç gelmedim yani. Hiçbir research gelmedi.
Bilmiyorum ben B ben B B'yi geliştiriyorum şey bombardıman.
Kaç para lan bir research?
Light bomber. Ondan sonra lag'ı, ondan sonra MiG'lere geçeceğim.
Neyse, videoyu bitireyim ben.
Tamam.
Böyle kötü oynadık ama neyse, idare edeceğiniz. Hadi bay bay.